Hadi abicim hadi. Merkeze geç kalacağım.
Kardeşim bir dur. Allah Allah. Çıkar çıkmaz koşturma, bir sakin.
Hadi ama sen de sallanma. İyice bıraktın kendini. Hadi.
Ya biraz başım döndü sanki. Ah.
Ya.
Koluma girsene.
Gel.
Araba şurada hadi.
Sen bırak arabayı bize. Git merkeze hadi. Geç kalma.
Bize mi?
Evet. Sen atarsın beni eve. Atmaz mısın?
Atarım da.
Arda da hem geç kalmamış olur. Değil mi kardeşim?
Ya aslında var ya şahane olur. Cansu unutmam bu kıyağını.
Ah, ben de unutmam.
Cansu hadi kaçtım.
Ne oluyor ya? Arda!
Hadi hadi hadi.
Nasıl üstüne kaldım ama?
Çok acayipsin sen ya. Bin.
Ayrı bir sultan. Neden burada işte bakın. Ee, mesela şu çok iyiydi, bu çok kötüydü, bu en iyisiydi. Hiç ayıramazsınız. Çünkü takım ruhuyla oynuyor.
Evini topladım. Havalandırdım.
Takım mentalitesi içerisinde o mental duyguyu yaşayan insanlar olarak gördüm.
Çorbanı da yaptım. E ilaçların da burada zaten. Önemli bir şeyin de yok gibi.
Bakın hepsinin duruşuna, şu bayrağın orada duruşuna bakın.
Müsaaden olursa ben artık işime geri dönebilir miyim?
Yani bunu yirmi sene sonra görmek, orada o
Oh! Ellerine sağlık. Mis gibi olmuş.
ben hatırlamıyordum voleybolu ama sayenizde şimdi hatırlamış ve öğrenmiş oldum. Aslında öğrenmiş oldum, hatırlamış da değil.
Evet.
Ee, şu duyguyu
Evet.
E gidebilir miyim artık canım?
bize Ben heyecanlanıyorum bunu söylerken.
Çorba vallahi şahane olmuş ha. Elin ne kadar lezzetli senin.
Koca adamsın ya. Yakışıyor mu bu şımarıklık?
Şımarıklıktan değil de. Yalnız kalmak istemedim. Sen benim neler çektiğimi bilemezsin. İnsanım ben de sonuçta.
Tamam canım. Sizinkileri arayalım. Devriyesini ayarlayabilen gelsin. Benim gerçekten laboratuvara gitmem lazım. Yoksa kalırdım. Öyle de söyleme, üzülüyorum.
Bana kimsenin senin kadar iyi bakabileceğini düşünmüyorum.
Allah Allah, bak sen.
Ben Engin müdürü sokarım araya. Senin yeni amiri arar. Bugün idare ederler seni. Nasıl fikir?
Emre.
Çorba çok güzel olmuş biliyor musun?
Evet söylemiştin.
Bence az söylemişim.
Yapma ya.
Gerçekten hakkını ödenmez. Ama ben yine de bir şansımı deneyeyim diyorum.
Hmm. <laughs> Özür dilerim. Çok özür dilerim. <laughs>